Sevgili YouTube izleyicilerim, bugün sizlere çocuklarda kolajenin önemini anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi son yıllarda özellikle kolajen önemi anlaşıldı ve sizlere ilikli kemik suyu, kelle paça yiyiniz diyerekten tavsiyelerde bulunurdu. Bu bir gerçek miydi? Evet, gerçekti. Çünkü kolajen hayatımızda çok önemli. O kadar çok önemli ki eğer kolajen olmasa var ya, vücudumuz dağılır, kollar, bacaklar. Hatta bazı tıp hastalıklarımız var doğuştan kolajen eksikliklerine bağlı. Bu çocukları size anlatmak istemiyorum. Gerçekten durumları gayet kötü oluyor. Şimdi kolajen nerede bulunur derseniz kemiklerimizde bulunur, tendonlarda bulunur. Yani kasları kemiğe bağlayan iplikçikler diyelim. Gözümüzde korneada bulunur, kan damarlarımızda bulunur. Vücudumuzun birçok yerinde, en çok da cildimizde bulunur. Onun için özellikle hanımlar ciltlerinin güzelliği için kolajen preparatları kullanılır. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Hipokrat'ın bütün vitamin ve mineraller orijinal kaynaklarından alınması gerekli dediği gibi kolajenler de orijinal kaynaklarından alınmalıdır. Peki yaz aylarında kelle paça mı yiyelim hocam diyeceksiniz. Onu kışın yiyelim, çocuklarımıza da sevdirelim. O çok faydalı bir ürün. Ama kolajen sadece onlarda bulunmuyor ki. Yüce Allah birçok gıdalarda, ürünlerde, hatta sebzelerde, bakliyatlarda, özellikle dağ ve orman meyvelerinde kırmızı mor renkli olan ve benim de hayran olduğum o meyvelerde de kolajen vardır. Ayrıca son zamanlarda gündeme gelen ilikli kemik suyu kolajenin yine ana kaynaklarındadır. Çocuklarımız kelle paçayla tanışmamış olabilir ama ben o çorbanın gerçekten hayranıyım ve kış aylarında devamlı tüketiriz. on beş günde bir, haftada bir gibi de tüketiriz. Fakat buradaki kolajenin vücuda geçmesi için bir faktör daha var. O da C vitamini. C vitamini ile birlikte alınmalıdır bu tür ürünler. İşte o zaman gerçek faydayı sağlayacaktır. Peki çocuklarımızın kolajen yeterli olmazsa ne olur? İşte o zaman bir yorgunluk, ciltlerinde kırışıklık, büzülmeler, tırnaklarda kırılmalar, hatta ciltte morluklar dahi görülebilir. Kolajenin bu kadar önemli, tabi bir de tipleri var. Bugün kolajenin on dokuz yirmiye yakın tipi var. Ancak bunlardan ilk beşi bir, iki, üç, dört, beş çok önemlidir. Kimisi cilde, kimisi kemiklere etkilidir ama oranları farklıdır. Yani tip bir diyelim işte cilde belli bir oranda ise kemiğe de belli bir oranda, tip üç de öyledir. Ama bu tiplerin çok fazla bir önemi yok. Ana kaynaklarından alındıktan sonra da problem yok. Lütfen çocuklarımızı kolajen ihtiva eden gıdalardan uzakta bırakmayalım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.